Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün dokuz Mart Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Yurt dışından nitelikli iş gücüne acil ihtiyaç duyan Almanya bu alandaki cazibesini yitiriyor. Bertelsmann Vakfı'nın Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı ile işbirliği içinde yaptığı araştırma, yüksek nitelikli iş gücü ve start-up girişimcileri kazanmak için verilen uluslararası mücadelede Almanya'nın puan kaybettiğini ortaya koydu. Bertelsmann Vakfı'nın O E C D'ye üye otuz sekiz ülke verilerini değerlendirdiği araştırmaya göre Almanya iki bin on dokuzda on ikinci sırada yer alırken on beşinci sıraya geriledi. Sıralamada mesleki fırsatlar, gelir, vergiler, gelecek perspektifi, aile fertleri için sunulan imkanlar ve vize prosedürleri gibi kalifiye göçmenler için önem taşıyan çerçeve koşullar değerlendirildi. Bu sıralamada Almanya altıncı sıradan on üçüncü sıraya geriledi. Girişimciler açısından Almanya'ya puan kaybettiren nedenlerin başında göçmenlerin toplumda diğer ülkelere kıyasla daha az kabul görmesi geldi. Bilindiği gibi Almanya hoş geldin kültürü olmayan bir ülke olarak kabul ediliyor. Buna göre oluşturulan endekste yüksek nitelikli yabancı iş gücü açısından en cazip ülkelerin Yeni Zelanda, İsveç, İsviçre, Avustralya ve Norveç olduğu belirlendi. Bertelsmann Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Heck, araştırma sonuçları ile ilgili yaptığı açıklamada Almanya'nın refahını güvenceye almak için yurt dışından da nitelikli iş gücüne ihtiyacı var. Uluslararası karşılaştırmalar ülkemiz açısından büyük önem taşıyan nitelikli iş gücü göçünün daha iyi şekillendirilebilmesi için Almanya'nın neler yapması gerektiğini açıkça ortaya koyuyor diye konuştu.
Almanya Gıda ve Tarım Bakanı Cem Özdemir'in sağlıksız gıda reklamlarını yasaklama girişimine şekerleme endüstrisine ek olarak F D P ve Birlik Partileri de karşı çıktı. Cem Özdemir on dört yaş altı çocuklar için saat altı ile yirmi üç arasında televizyon, radyo ya da internette çocuklara yönelik sağlıksız gıda reklamlarının yasaklanmasını istedi. Cesur bir adım. Çünkü Özdemir her fırsatta partisini bir numaralı yasak partisi olarak damgalayanların ateş hattına girdi. Reklam yasağı çocukların obez olmasını ve dolayısıyla daha sonra yüksek tansiyon veya diyabet gibi hastalıkların damgasını vurduğu bir yaşam sürmesini önleme potansiyeline sahip. Uzmanlara göre evet, bu doğru. Çünkü çocuklukta kazanılan beslenme alışkanlıkları ömür boyu devam ediyor. Beklendiği gibi Özdemir şeker endüstrisini savunmaya yemin etmiş politikacılar tarafından öfkeyle karşılandı. Sahibinin sesleri rolündekiler neden sorumluluğu anne ve babalara bırakmıyorsunuz diye sordu. Ancak bu gerekçenin işe yaramadığı da çok iyi biliniyor. Ne yazık ki birçok ebeveyn sağlıklı beslenmenin temel bilgisinden yoksun ve yasak özellikle bu ebeveynlerin çocuklarına yardımcı olacak. Şu anda unutulmamalı ki şeker ve çips üretimi sürdükçe sağlıksız beslenme tamamen engellenemeyecek. İklim değişikliği Almanya'ya dokuz yüz milyar euroya mal olacak. Çevre Bakanlığı'nın yaptığı bir araştırmanın sonucuna göre sıcaklık veya sel baskını gibi aşırı hava koşullarının önümüzdeki yıllarda Almanya'ya dokuz yüz milyar euroya mal olması bekleniyor. Almanya Çevre Bakanlığı'nın iklim değişikliği, ekonomik sonuç maliyetleri ve iki bin elliye kadar senaryo analizi raporuna göre iklim değişikliği iki binden iki bin yirmi bire kadar Almanya'da en az yüz kırk beş milyar euro ekonomik zarara yol açtı. iki bin elliye kadar ise küresel ısınmanın boyutuna bağlı olarak ülkede iki yüz seksen ile dokuz yüz milyar euroluk ekonomik zarar bekleniyor. Zararlarla anlatılan şu: tarımsal verim kaybı, şiddetli yağmur ve sel nedeniyle binaların ve altyapının hasar görmesi veya tahrip olması, mal taşımacılığının aksaması ve sağlık sistemi üzerindeki etkisi.
Raporda iklim değişikliğinde ekonomik olarak ölçülebilir hasara ek olarak sağlık bozuklukları, aşırı sıcak ve sellerden ölümler, ekosistemler üzerindeki gerilim, biyolojik çeşitlilik kaybı ve yaşam kalitesindeki azalma da iklim değişikliğinin diğer zararları olarak sıralandı. Araştırmadaki modellemeye göre son yirmi yıldaki aşırı ısınma ve sel gibi aşırı olayların yıllık ortalama maliyetleri iki bin elliye kadar her yıl bir buçuk ila beş kat artacak. Bu kayıplar iki bin ellide gayri safi yurt içi hasılanın yüzde sıfır virgül altı ila bir virgül sekizlik bölümüne tekabül edecek. Almanya Çevre Bakanlığı Müsteşarı Rolet, İklim krizinin sonuçları Almanya'daki refah üzerinde önemli bir etkiye sahiptir dedi. İklime yönelik yapılan iddialı yatırımların önemine dikkat çeken Rolet, bu yatırımların insanları korumaya hizmet edeceğini söyledi. Fransız halkının haftalarca süren protestolarına rağmen Senato emeklilik yaşının altmış ikiden altmış dörde çıkarılmasını onayladı. Sol cephenin karşı çıkmasına rağmen emeklilik yaşını altmış ikiden altmış dörde çıkarmayı öngören madde yüz on beşe karşı iki yüz bir oyla kabul edildi. Reformun diğer maddeleri de Senato'da görüşülmeye devam edecek. Başbakan Elisabeth Borne oylamaya ilişkin yaptığı açıklamada tartışmalara rağmen oylamanın böyle sonuçlanması beni memnun etti dedi. Sendikalar söz konusu maddenin kabul edilmesi üzerine acil olarak Cumhurbaşkanı Macron'la görüşme talep ettiklerini açıkladı. Sendikalar on bir Mart Cumartesi günü için bütün sektörleri kapsayan genel grev ve protesto kararı aldı. Sendikalar tarafından yapılan açıklamaya göre Fransa'da reforma karşı yedi Mart'ta yapılan grev ve protestolara üç buçuk milyon insan katıldı. Fransa Başbakanı Borne, on Ocak'ta Macron'un seçim vaatleri arasında yer alan emeklilik reformunun hayata geçirileceğini açıklamıştı. Emeklilik yaşının altmış iki olduğu ülkede bir Eylül'den itibaren yasal emeklilik yaşının kademeli olarak her yıl üç ay yükseltilerek iki bin otuzda altmış dörde çıkarılacağını ifade eden Borne, iki bin yirmi yedide emeklilik maaşının tamamını yani bin iki yüz euroyu alabilmek için kırk üç yıl prim ödeme şartı getirileceğini söylemişti. Tartışmalı reforma karşı ülke çapında on dokuz Ocak'tan bu yana grev ve protestolar düzenleniyor.
Daha çok kırk dokuz euroluk bilet olarak bilinen Deutschland Ticket'in gelmesine yaklaşık olarak iki ay kaldı. Ancak Almanya çapında toplu taşıma bileti pazarlaması kapsamında Mayıs ayında kullanılabilecek kırk dokuz euroluk bilet satışları Your Germany Ticket adı altında sunulan telefon uygulamasıyla başladı. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bazı satış noktalarında siparişler başladı. Köln'de bulunan K V B, Düsseldorf'ta bulunan Rheinbahn veya Bonn'da bulunan S V B adlı toplu taşıma şirketlerinin satış noktalarında siparişler verilebiliyor. Alman demiryollarında ise söz konusu bilet henüz satışa sunulmadı. Alman demiryollarının Deutsche Bahn Navigator adlı uygulamasıyla Alman demiryollarının bilet satış noktalarında çipli kart almak da mümkün olacak. Ayrıca ilk etapta yazıcıdan bastırılan biletler de kabul edilecek. Alman hükümeti Ukrayna savaşı nedeniyle Rusya ile ipleri koparınca enerji fiyatlarındaki artışa ve hayat pahalılığına karşı vatandaşı rahatlatmak için ekonomik destek programı kapsamında Haziran iki bin yirmi ikide dokuz euroluk bilet uygulamasını yürürlüğe sokmuştu. Ucuz bilet kampanyasına halk yoğun ilgi göstermiş, üç aylık dilimde elli milyonu aşkın bilet satılmıştı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.